Yağmurlu bir güne açtım yorgun gözlerimi. Gökyüzü delinmiş. Sanki güneş küsmüş de gizlenmiş gibiydi bulutların ardına. İki yüzlü bir cam görüyorum. Aynanın hemen yanı başında. Bir yüzü buğulu, bir yüzü ıslak, iki yüzlü bir cam. Geceden kalma bir durgunluk var içimde. Çayı koymadım. Kahvaltı istemiyor canım. Oysa ben her gecenin sonunda bir sigara yakardım. Ama nedense bu sabah onu bile yapmadım. Duygularım mı değişiyor, yoksa duygusuz mu kalıyorum bilmiyorum ama yüreğime batıyor yazdıklarım ve kalem kırgın ya da ben yorgunum. Sözlerim yarım kalıyor, kelimelerse anlamsız ve dahası şiirlerim bile yabancı bugünlerde. Kendi yüreğimden dökülenleri ben bile anlamıyorum bazen. Beynimde cevabını bilmediğim iki güzel soru. Aşkın tarifi olur mu? Var mıdır sevdaların bir adı? Dün gece sıcacık bir duygu aktı yüreğime. Uyudum, uyandım ve hala düşünüyorum. Bilmece mi desem yoksa bulmaca mı? Bilemiyorum. Bulamıyorum ve çözemiyorum. Adını koyamıyorum sol yanımdaki duyguların. Çocukken renklerden en çok beyazı severdim. Şimdi sordukları zaman siyah diyorum. Küçükken karanlıktan korkardım. Şimdi en çok geceyi seviyorum. Çünkü siyah hiç değişmedi benim gözlerimde. İlk günler biraz zor olsa da zamanla alıştım karanlığa. Bazen ışıkları söndürüp karanlığa teslim oluyorum. Bırakıyorum kendimi gecenin kollarına. Karanlığın ve sessizliğin eşliğinde ruhumu dinliyorum. Bulamıyorum. İsimsiz kalıyor duygularım. Saatlerce düşünmeme rağmen bir isim bulamıyorum içimdeki boşluğa. İsimsiz.